Mahmut Büyük
Başka olsa bayağı da. Gene düştük biz. Gene düştük. Şey, genel başkanı de şey para yine sorun demiş. Hı? Yine sorun yedi ya. Yanlış anlamasın bir sorun da.
Biz muhalefet ise böyle.
Vallahi bak.
Özgür Özel bizim de
Öyle değil. Gelişim geldi. Gene başlayalım. Gene bu Hizbullah bak şey yanlış. Gene merkezimiz acayip çalışıyor. Vallahi. Ya pazar.
Yok ya.
Gel baba. He.
Ne güzel sizi görmek. Hoş geldiniz. Sağ olun. Nasılsınız? Hoş geldiniz. Sağ olun. Siz nasılsınız? İyiyim. Siz de iyisiniz. Merhaba.
Merhaba başkanım, nasılsınız?
Merhaba. İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Hoş geldiniz, sağ olun. Selam çekin, sağ olun.
Şöyle şuradan arkayı şeref buldum. Merhaba. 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 Sağ olun. İyiyim. Siz de iyisiniz. Çok şükür. Merhaba. Sağ olun. İyiyim. Sen nasılsın? Allah iyilik versin.
Hoş geldin.
Sağ ol. Yani sırf İmsakiye bastırdı diye ya bu İYİ Parti'de inançlı bir parti bile denilebilir yani.
Bir de ilçelerde başkanımın dediği gibi ilçelerde fark ediyor.
Öyle bir kitlemiz var yani.
Yani fark.
Sayın Başkanım, öncelikle Mersin'e hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum. Hoş bulduk.
Ziyaretin amacı nedir? 12 il ve ilçe kadın politikaları başkanlarıyla buluşacaksınız.
Evet, evet.
Yapacağınız çalışmalara ne gibi bir imza atacaksınız?
Şimdi Mersin İl Başkanımızın ev sahipliğinde biz bölgemizin 12 il ve ilçe başkan yardımcılıklarıyla, kadın aile ve sosyal hizmetlerden sorumlu başkan yardımcılarıyla bir bilgilendirme toplantısı.
Evet.
Akabinde de farklı caddelerde aynı zamanda eş zamanlı hem stand çalışması hem esnaf halk ziyareti hem de ev ziyaretleri yapacağız ve hazırladığımız bir bilgilendirme broşürüyle beraber İYİ Parti'nin politikasını evlere kadar ileteceğiz. Bu aynı anda başkanımın belirlediği en az 3 ya da 5 caddede birden olacak.
Evet.
10 bine yakın broşürümüz var. Bunu dağıtıp İYİ Parti'nin meselesinin tamamen memleket ve ülkenin önceliği olduğunu Mersinlilerle paylaşmaya ve Türkiye'nin kurtuluşunun İYİ Parti olduğunu anlatmaya geldim.
Ya son kale İYİ Parti diyorsunuz.
Tek kalede İYİ Parti diyorum.
İyi çalışmalar başkanım.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.